Ya şöyle, kabızlık hani küçük çocuklarda da malum karşılaşılabiliyor. Ama genelde yetişkin bünyelerde daha fazla bu kabızlık şikayetiyle karşılaşıyoruz. Bir kere hani kabızlık şikayetinin aslında birçok nedeni olabilir. Bu bir kere kabızlık hani kronikleşmiş hale mi gelmiş, bağırsak tembelliği oluşmuş, o yüzden mi sürekli bir kabızlık şikayeti var? Veya işte hemoroid rahatsızlığı var, o yüzden mi kabızlık var? Çünkü hemoroid genelde kabızlığa da çevirir vücutta. <clears throat> Bu tip rahatsızlıklardan kaynaklı bir kabızlıksa insanların aklına en çok gelen bitkiler nedir işte? Sinameki mesela en baş bitki veya açlık otu veya acı çehre, bu tip bitkiler kabızlık şikayetlerinde fayda eden bitkilerdir ama hani bunları sürekli tüketmek bağırsak tembelliği yoksa bile bağırsak tembelliğine yol açar. O yüzden hani bir günde bir kez zaten içilebilir bu tip bitkiler. Tabii hepsi bir arada değil, sadece bir tanesi. İşte ister sinameki, ister acı çehre, ister açlık otu. Günde bir sefer ama her gün değil, bir gün içip bir gün dönüp tekrar ertesi gün içecek şekilde hazırlanması gerekiyor. <clears throat> Ve gün içerisinde akşam yatarken değil, genelde böyle gündüz vakitlerinde tüketilmesi, yani vücut hareketi halindeyken tüketilmesi bağırsakların çalışmasında ürünün etkisini de artırmış olacaktır. Bunların içerisinde yani en masumu gene düşündüğümüzde acı çehre, açlık otu veya sinamekini düşündüğümüzde açlık otu diğer bitkilere göre biraz daha masumdur, yumuşak içimdir. Bunun haricinde yine rezeneden faydalanabiliriz bağırsak çalıştırılması için. Yeşil çaydan faydalanabiliriz. Mate yaprağından faydalanabiliriz. İşte kayısılı ürünlerden faydalanabiliriz. Kayısı çayından falan kullanılabilir bu anlamda. Ama eğer ki bunların hepsi anlık çalışıyor. Böyle sindirim sistemini düzene sokmaz. Sadece içtiğimiz zaman fayda eder. Ürünü kullanmayı bıraktığımızda tekrar kabızlık şikayeti maalesef başlayabilir. Bunun için eğer kronikleşmişse bağırsak problemi bu anlamda kudret narı, zeytinyağlı kudret narı özellikle. Yani bunun kudret narının çok çeşidi var. Direkt kendi yağ hali var veya macun hali var, kapsül hali var ama kronikleşmiş bağırsak problemlerinde, kabızlık şikayetlerinde eğer ileri derecedeyse zeytinyağında bekletilerek elde edilen kudret narı meyvesinden tüketirsek o kronikleşmiş sindirim sistemi bozukluğu diye bahsedilen o bağırsak problemini de ortadan kaldırmış oluruz. Bir de bunların haricinde eğer ki bağırsaklarda gaz birikimi söz konusu, özellikle küçük çocuklarda bu, yeni doğan bebeklerde falan daha çok bununla karşılaşıyoruz. Rezene çayından tabii ki yeni doğan bebeklerde direkt bebeğe içirmiyoruz bunu. Anne içiyor, anne sütünden bebeğe geçiyor ama biraz daha böyle 3 yaşına 4 yaşındaki çocuklar direkt rezene içebilirler. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. Hem gaz birikiminde vücuttaki bağırsaklardaki hem de kabızlık şikayetlerinde rezeneden faydalanabiliriz. Bir de son olarak hemoroidden kaynaklı bir kabızlık şikayeti söz konusuysa hani bu saydığımız bitkiler veya kudret narı fayda etmez bize. Bunun için de hemoroidin ortadan kaldırılmasına yardımcı olacak bitkilerden faydalanmamız gerekiyor. İşte bunlar da nedir? Yavşan otu, ısırgan yaprağı veya tohumunun kendisi, kara halile, sarı halile, üzerlik tohumu gibi bitkileri çeşitlendirerek bu tarz bir karışım hazırlayıp tükettiğimizde hemoroidden kaynaklı olan bağırsak problemini de ortadan kaldırmış oluruz.